Doktor Hayri Gözlükgiller bizimle beraber sevgili izleyiciler. Muazzam bir kür hazırlayacak. Hatta benim önümde şöyle arkadaşlarım gösterebilirse eğer. Burada neler var ve bu kür boy uzatan bir kür.
Boy uzatan kür. Özellikle boy uzatan küre şunu söyleyelim. 8 yaşından sonra ve 16 yaşından önce. Yani şimdi sonra ve 16 yaşından önce.
8 yaşından sonra 16 yaşından önce. Peki burada neler var?
Onu özellikle belirtelim.
İncir var.
Kara turpumuz var, incirimiz var, kuru kayısılarımız var, muskatımız var, yaban mersinimiz var, siyah üzümümüz var. Bunun yanında pekmezi kullanacağız.
Hı hı.
Zerdeçalımız var ve kestane balımız var.
Ben hemen bunu yapmaya başlayayım bir taraftan izleyicilerimiz takip ederken.
Tamam.
Bir izleyicimiz demişti ki çocuğum uyumuyor, ne yapalım? Bebeğimi alalım, göremiyorsunuz. Peki bebeği şöyle size vereyim.
Ben onu alayım. Buraya otur.
Uyumuyor demişti, öyle bir sıkıntı var, tam dalacakken uyanıyor demişti. Ne dersiniz?
Şimdi çocukta REM uykusu dediğimiz derin uyku var. O REM uykusuna dalma döneminde çocuğa herhangi bir ani hareket, ani bir ses veya çocuğun o gün içerisinde yaşadığı huzursuzluklar çocuğun uykusuzluğuna sebep olabilir. Eğer çocuğunuz sürekli uykusuzsa bu bir hiperaktivite habercisi olabilir. O yönden mutlaka bir çocuk psikiyatrisine değerlendirmeniz lazım.
Hı hı.
Ama bunun yanında demir eksikliği, B12 eksikliği, vitamin D eksikliği ve folik asit eksikliğinin mutlaka değerlendirilmesi ve bakılması gerekiyor.
Peki bir sorumuz daha vardı galiba izleyicimizin.
Bu diyet yapıyor, saçları dökülüyor diye.
Diyet yapıyor ve saçları dökülüyor diyen izleyicimizdi.
Ben özellikle şunu söyleyeyim. 14 yaşın altında asla ve asla çocuklara diyet uygulamamanız lazım. Bu çocuğun psikolojisini bozuyor. Sadece ekmek türü, pilav türü, işte makarna türü şeyleri azaltarak çocuğun bünyesindeki fazla kiloları eritebilirsiniz ve de hareket ettirerek. Ama bunun yanında diyet yaparsanız çocuğun temel gıdalardan özellikle 14-16 yaş arası dönem hayatın en çok pik yapıldığı veya büyüdüğü dönemdir. O dönemi eksik geçirirsiniz bir şekilde çünkü o B12 eksikliği olur. Kesinlikle aman kesinlikle çocuklarınıza 14 yaşından önce sıkı bir diyet yaptırmıyorsunuz.
14 yaşından önce sıkı diyetler yok.
Evet.
Öyle mi?
Evet.
Yemeklerinden kısarak ancak bunu yapabiliriz.
Evet, sporla, yemeklerinden kısarak, hamur işlerinden kısarak o kadar. O şekilde muhtemelen çocukta çinko eksikliği gelişti veya strese girdi, o yüzden saçları dökülüyor.
Ha, stres saç döker yani.
Tabii ki.
Hele çocuklarda.
Evet.
Peki bu arada ben hızlı bunu yapmaya çalışıyorum.
Evet, karışımımızı ben bir kısaca söyleyeyim.
Tekrar hatırlatır mısınız?
Kara turpumuz var, ince bir kara turpumuz, muskatımız var, siyah üzümümüz var, kuru kayısımız var ve incirimiz var.
Peki. Şimdi biraz da bunu rendeleyeyim.
Evet.
Şöyle.
Ondan çok yarımını şey yapıp rendelersek, o kestiğim, soyduğum kısımları rendelersek yeterli.
Ne kadar? Normalde bu turpu verseniz çocuk biraz zor yer tabii böyle.
Evet, iyice bir sulandırıyoruz.
Bir de muskat kaldı sonrasında. Bu kadarı yeter herhalde.
Evet, yeterli. Onu dökelim.
Ben şöyle. Peki bunu 8 yaştan sonra 16 yaştan önce mi uygulayacaklar?
Evet. Evet.
Neden?
Çünkü çok küçük dönemde çocuğa müdahale etmiyoruz. Yani genelde 4 yaşından sonra müdahaleye başlıyoruz. Bu da biraz ağır bir şey. Onun için 8 yaştan sonra yapacağız.
Onu bayağı dökün diyeceğim ama ne kadar bunun ölçüsü?
Dökeceğim. 20 mililitre kadar döküyoruz. Onu şu anda ayarlama şansımız olmadığı için.
Tamam.
2 tatlı kaşığı da kestane balımız neredeydi? Kestane balımız buradaydı.
Peki bu yaptığımız boy uzatan kür, tekrar hatırlatalım.
Ve bunu uygulayarak çocuklarımız da bayağı bir gelişim kaydediyorlar. Kestane balımız vardı ama her gün sabah aç karnına 2 tatlı kaşığı da kestane balı katıyoruz.
Bunu ne zaman yedirecekler çocuklara?
1 tatlı kaşığı da zerdeçalımızı katalım.
Bir tatlı kaşığı zerdeçal ilave ediyoruz.
Evet, kestane balımız orada mı?
Kestane balı az önce buradaydı. Ne yaptınız kestane balını? Götürdünüz mü? Kestane balı orada mı? Bak bak şurada görüyorum ben Dani.
Şurada bak en başta Dani.
Az bir şey de
O kestane balı, o şeyde.
zerdeçal ekledik.
O
Hemen getirir misin onu? Alttaki. Alttaki. Boy uzatan kür yapıyoruz sevgili izleyicilerimiz. Çocuklarınıza uygulayabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Ve kestane balını da şöyle göstereyim. Ne kadar koyacağım?
2 tatlı kaşığı. O kadar doldurun koyun. Karaturp burada çok önemli. Zerdeçal önemli. İncir, kuru kayısı ve yaban mersin önemli. Onları aklınızdan çıkartmayın. Ve tadı da güzel, hoş oluyor. Biraz daha çocuklar yiyebilsin diye tadını hoş tutmaya çalışıyoruz. Çünkü çocuklar yiyemiyor.
Ama galiba buna bilmiyorum. Ne olduğunu söylemek mi lazım? Çocuğun aklı eriyorsa söylememek mi lazım?
Yani verdiğin zaman, bir tatlı kaşığı verdiğin zaman çok çocuk şey yapmıyor. Bakalım isterseniz tadına.
Bakalım. Peki ben yaptım. Siz bakın. Buyurun.
Tamam. Peki.
<laughs> Çocuklar için boy uzatan kür nasıl olmuş?
Bence çok hoş.
Sizce çok hoş. O zaman yapıyoruz, deniyoruz ve çocuklarımıza günde bir kaşık veriyoruz.
Aç karnına sabahlara.
Doktor aç karnına ve sabahları. Çok teşekkür ediyorum.